Halkların Demokratik Partisi grubu adına Antalya Milletvekili Sayın Kemal Bülbül. Buyurun Sayın Bülbül.
Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum. Bütün çiçeklerini getirin buraya. Öğrencilerimi getirin buraya. Kaya diplerinde açmış çiğdemlere benzer. Bütün köy çocuklarını getirin buraya. Son bir ders vereceğim onlara. Son şarkımı söyleyeceğim. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum ama kır ve dağ çiçeklerini istiyorum. Yalnızlıkta açar, kaderleri bana benzer. Geniş ovalarda kaybolur kokuları, yurdumun sevgili ve adsız çiçekleri. Hepinizi, hepinizi istiyorum. Dünyanın bütün çiçeklerini diyorum ama. Baharda Polatlı kırlarında açan, güz geldi mi Kop Dağı'na göçen, Yörük yaylalarında, Toroslarda eğleşen, Muş Ovası'nda, Ağrı eteğinde, gücenmesin bütün yurt bahçelerinden çiçek getirin, çiçek getirin, çiçek getirin, örtün beni demişti Ceyhun Atıf Kansu Sayın Başkan o hazin öyküde. Ceyhun Atıf Kansu'ya bu şiiri yazmaya sebep olan hikayeyi lütfen internetten bulup okuyun. Ancak öğretmenleri o zaman anlarız. Şimdi bugün anahtar kelime öğretmen ve yapılan şey öğretmene boş metiye. Öğretmeni sevdiğinizi, bir öğretmenin elinden yetiştiğinizi, bir öğretmenden irşad olduğunuzu herkes biliyor. Lakin öğretmenlere borcumuz var. Öğretmenlere sevgi, saygı, ekonomik özlük, insani, sosyal, kültürel, yaşamsal her konuda borcumuz var. Ve bu borcu ödemek için ne bekliyoruz? Neyi bekliyoruz? Meslek yasası gelecekmiş. Ne zaman? Çıkmaz ayın çarşambasında. 3600 gelecekmiş. Ne zaman? Belli olmayan bir günde. Yazıktır, günahtır, ayıptır. Öğretmenlerine, bir topluma kamusal, kültürel hizmet veren ve kamusal alanın moralinde, dengesinde, yürümesinde emeği olan bir meslek grubuna bu şekilde davranan bir hükümet, bu şekilde davranan bir meclis, bu şekilde davranan bir anlayış asla bilsin ki öğretmene söylediği metiye ya da sevgi sözünün de hiçbir karşılığı yoktur. O anlamda evet 3600 ek gösterge 3600 kereden fazla söylendi. 40 kere söylenirdi olurdu. 3600'den fazla söylendiği halde hala olmadı. Öğretmenlik meslek yasasını nasıl düzenleyeceksiniz? Bakınız, öğretmenlik mesleğinin sadece bir devlet memuru olmadığını, akademik, kültürel sıfatlarının olduğunu ve öğretmenin kendini donatmak, kültürel olarak yaşamak, hizmeti daha kaliteli, öğrencileriyle iletişimini daha etkili yapabilmek için okumaya ihtiyacı var. Kitap alamıyor. Kitabı bırakın, ekmek alamıyor. Yoksulluk sınırının
Buyurun, buyurun, buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Ve hala böylesi bir durumda işte öğretmenlik mesleği Şah-ı Merdan şiiri yazan Haydar-ı Kerrar sahibi Zülfikar demişti ki bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum. Daha önce de bu kürsüden söyledim. Onu Şah-ı Merdan söyler. Onun anlamı, derinliği Şah-ı Merdan'dadır, Ali'dedir. Onu bilmek için Ali olmak lazım. Bırakın 40 yıl köle olunsun istemiyoruz biz öğretmenler. Sadece bir günlüğüne yar ve yaren olunsun, dertlere çare, deva olunsun, dertlere ilaç olunsun. Bu kadar. Yok kölelik, yok bilmem, gerek yok böyle şeylere. Ve bunu söyleyenin bu anlam derinliğini bilmesi lazım. Bir an önce sorunların çözülmesi dileğiyle bu araştırma önergesini desteklediğimizi belirtiyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim Sayın Başkan.